Haftanın magazin olaylarını konuştuğumuz Nesine Mag'e hepiniz hoş geldiniz. Bu haftada dolu doluyuz. Peki programımızda hangi haberler var dersiniz? Hadi lafı çok uzatmadan ilk haberimizle başlatıyorum. Olympiakos Marcelo'yu resmen açıkladı. Çocuklarıyla sahada o kadar eğlenceli bir görüntü çizdi ki Marcelo. Real Madrid'le 5 kez Şampiyonlar Ligi kazanmıştı. Sayısız başarılara da imza atmıştı. Biliyorsunuzdur Marcelo. Olympiakos'a resmen transfer oldu. Yani açıkçası ben futbolu noktalamasını elbette beklemiyordum ama yine de bir Real Madrid'de acaba böyle bir ismi sadece orada kalır mı diye düşünmedim de değil. Efsane ismin transfer anonsu Olympiakos'un stadyumunda yapılırken taraftarlar çılgınca kutladı. Marcelo ise oğullarıyla birlikte eğlenceye dahil olurken işte bu görüntüler ortaya çıktı. Arjantin Dünya Kupası'na formasıyla da hazır. Birçok ülke lig maçları, Şampiyonlar Ligi, Libertadores gibi turnuvalarla devam ediyor yollarına. Takımlar, oyuncular, teknik direktörler ve futbol severler bu mücadeleye kendilerini kaptırdı ama Dünya Kupası'na da az kaldı. Yaklaşık 2 ay sonra Katar'da başlayacak Dünya Kupası için teknik adamlar harıl harıl çalışırken formalar da ortaya çıkmaya başladı. Messi ve arkadaşları için çok önemli olan turnuvada yeni formalarda görücüye çıktı. Ben beğendim. Ya siz? Osayi Samuel Türk yemeklerini seçti. Bence de güzel seçim. Kulüplerin sosyal medya hamleleri devam ediyor değerli izleyenler. Fenerbahçe bu alanda en etkili kulüplerden biri ve yeni trend TikTok'ta son olarak başarılı oyuncu Osayi Samuel'in videosunu paylaştı ve 1 milyondan daha fazla izlendi bu video. Samuel Fenerbahçe stadı çimlerinde iki seçenekten birine hareket ederek tercih etti. Türk yemekleri mi, İngiliz yemekleri mi sorusuna Türk yemekleri cevabını verdi. Birçok statta, birçok güzel yerde maç izledim ama açıkçası ben de böyle maç izlemeyi ister miydim? İstemezdim. <laughs> Jakuzide maç izlediler. Geçtiğimiz günlerde oynanan Troyes Rennes maçı oldukça ilginç görüntülere sahne oldu. Troyes yönetimi taraftarları maça çekmek için ilginç pazarlama yöntemleri deniyor açıkçası. Son olarak korner çizgisinin arkasındaki alana jacuzzi koyulurken iki şanslı taraftar buradan müsabakayı seyretti. Taraftarların lüks manzarası canlı yayına da yansıdı. Yani herhalde ben biraz utanırdım. Yani olabilir miydi ama keyifli de olurdu diye düşünüyorum. Taraftarlar hakikaten çok çok şanslı.
Ve bu haberlerle Nesine Mag'in sonuna geldik. Şimdiden herkese çok güzel bir hafta sonu diliyorum. Haftaya görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.